Harikalar herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel sorularla karşınızdayım. Denememizin ikinci videosundayız. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci soru. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Bu arada arkadaşlar videoya Galatasaray formasıyla giriş yapmıştım. Beni linç etmeyin diyerekten formayı çıkardım arkadaşlar. Evet, birinci soruya devam ediyoruz. İlk Türk devletlerinde derleyen toplayan manasına gelen İlteriş ünvanıyla tahta çıkan hükümdar aşağıdan hangisidir diyor. Tüm Türkleri derlemiş ve toplamış bu kişi İlteriş ünvanını almış. Kimdir hocam bu? Kutluk Kağan'dır. Unutmayın, Kutluk Kağan 2. Göktürk Devleti'nin kurucusudur. İlteriş ünvanını almıştır arkadaşlar. Cevabımız Bursa olacaktı. Diğer şıklara bir otopsi yapalım. Mukan Kağan 1. Göktürk Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdardır. Bumin Kağan 1. Göktürk Devleti'nin kurucusudur. Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusudur. Tapo Kağan ise 1. Göktürk Devleti'nde din değiştirmek isteyen hükümdardır arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız Kutluk Kağan olacaktı. İkinci soruya devam ediyoruz. İlk Türk devletleri ile ilgili olarak aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlış verilmiştir diyor. Uygurların meşhur Göç ve Türeyiş destanları vardı. Kırgızlar dünyanın en uzun destanı Manas destanıdır. Kırgızlara aittir. Göktürkler Bozkurt, Ergenekon destanları vardı. İskitler diğer ismiyle Sakalar, Alper Tunga destanı, Şu destanı İskitlere aittir. Oğuz Kağan destanı Hunlara aittir. Bozkurt destanı kime aittir? Tabii ki Göktürklere. O yüzden cevabımız Edirne olacaktı. Üçüncü soruya devam ediyoruz. Yukarıdaki hangileri 1040 Dandanakan Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaktadır diyor. Biliyorsunuz 1040 Dandanakan Savaşı Selçuklular ile Gazneliler arasında yapılmıştır arkadaşlar. Bakalım öncülere. Yurt açan savaş olarak geçmektedir diyor. Yanlış. Yurt açan savaş olarak geçen savaş 1071 Malazgirt Savaşı'dır. O yüzden bir olduğu şıkları elersek Adana ve Denizli gitti. Büyük Selçuklu Devleti kurulmuştur. Doğru. 1040 Dandanakan Savaşı'yla Gazneliler yıkılma sürecine girerken Büyük Selçuklu Devleti resmen kurulmuştur. 2 doğru. 3. Gazneliler yıkılmıştır diyor. Yanlış. Yıkılmamıştır. Yıkılma sürecine girmiştir. Gazneleri yıkan Selçuklular değildir. Gazneleri yıkan Gurlulardır. Gurlular. Unutmayın, cevabımız yalnız 2 olacaktı.
Ve dördüncü soruyla devam ediyoruz. Aşağıdan hangisi Büyük Selçuklu Devleti'nin yıkılması ile kurulan Atabeylikler arasında yer almaz? Biliyorsunuz Büyük Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra Atabeylikler ve devletler ortaya çıkmıştı. Atabeylikleri istiyor bizden. Şam Atabeyliği Börüler. Musul Atabeyliği Zengiler. Doğru. Azerbaycan Atabeyliği İldenizliler. Doğru. Kirman Selçukları İran'da kurulmuştur. Lakin Atabeylik değildir. Kirman Selçukları bir devlettir. O yüzden Denizli kesinlikle yanlış. Fars Atabeyliği Salgurlar. Arkadaşlarım bunların nerede kurulduğunu size sorarsa ki bunları bilmek zorundasınız. Böriler Şam'da kurulmuştur. Bakın Böriler Şam'da kurulmuştur. Şam böri, Şam böreği olarak kodlayabilirsiniz. Zengiler Musul'da kurulmuştur. Biliyorsunuz Musul petrol bakımından zengin. O yüzden zengin Musul olarak kodlayabilirsiniz. İldenizoğulları, İldeniz, Z. Keskin harf Z. Azerbaycan, Azerbaycan. Unutmayın. Salgurlar Fars. Fars'a kurulmuş. Fars Salguru, Fars Bulguru olarak kodlayabilirsiniz. Bunu da öğrenmiş olun arkadaşlar. Cevabımız deniz olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Türkiye Selçuklu Devleti'nde ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı doğrultusunda ülkeyi 11 oğul arasında paylaştıran hükümdar aşağıdan hangisidir diyor. Evet, ülkeyi 11 oğlu arasında paylaştıran hükümdar hangisidir? Tabii ki 2. Kılıç Arslan'dır hocam. 2. Kılıç Arslan aynı zamanda Miryokefalon Savaşı'nı yapmıştı. Unutmuyorsunuz. Yurt tutan savaş olarak geçer. Aynı zamanda Anadolu'daki ilk kervansarayı yaptıran 2. Kılıç Arslan'dır. İlk kervansarayın adı Alayhan'dır arkadaşlar. Cevabımız 2. Kılıç Arslan olacaktı. 6. soruyla devam ediyoruz. Lala Şahin Paşa yönetiminde Manastır merkez olmak üzere Rumeli Beylerbeyliğini kuran padişah aşağıdan hangisidir diyor. Evet, Rumeli Beylerbeyliğini kuran 1. Murat'tır. İlk Rumeli Beylerbeyimiz Lala Şahin Paşa'dır. Rumeli Beylerbeyliği'nin merkezi neresidir diye soracak olursa Manastır'dır arkadaşlar. Unutmayın, Rumeli Beylerbeyliğini kuran 1. Murat, Anadolu Beylerbeyliğini kuran Yıldırım Bayezid'dir. Cevabımız 1. Murat olacaktı. 7. soruyla devam ediyoruz.
Yukarıda hangileri Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferi sonucunda ortaya çıkmıştır diyor. Biliyorsunuz Yavuz Sultan Selim 1516 Mercidabık, 1517 Ridaniye savaşlarıyla Memlükleri yenmişti. Değil mi? Bakalım, Osmanlı Devleti'nde teokratik yapı güçlenmiştir. Doğru. Ridaniye Savaşı'ndan sonra halifelik Osmanlı'ya geçti. Böylece Osmanlı teokratik yapıya sahip oldu. Yani dine dayalı yönetim sistemi. Bir kesinlikle doğru. 2. Doğu Akdeniz'de Osmanlı egemenliği artmıştır diyor. Doğru. Biz Mısır'a hakim olunca Doğu Akdeniz'deki egemenliğimiz artıyor. Baharat yolunda denetim sağlandı. Doğru. Hindistan'dan başlayıp Mısır'a kadar giden bir baharat yolu var. Biz Mısır'ı ele geçirmekle baharat yoluna hakim olduk. Cevabımız 1, 2, 3 olacaktı. 8. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nde Kalemiye sınıfında yer almaz? Biliyorsunuz Osmanlı Devleti'nde Divan-ı Hümayun 3 bölüme ayrılıyordu. Seyfiye, İlmiye ve Kalemiye olmak üzere 3'e ayrılıyor. Seyfiye, İlmiye, Kalemiye. Kalemiye sınıfında bürokratlar vardı arkadaşlar. Bakalım kimler yer almaz? Defterdar yer alır. Defterdar bugünkü Maliye Bakanı'dır arkadaşlar. Gelir ve gideri hesaplar. Reisül Küttab katiplerin reisi olarak geçer. Yani bugünkü Dışişleri Bakanı'dır. İç ve dış yazışmaları yürütür. Yine Kalemiye sınıfında yer alır. Nişancı Kalemiye sınıfında yer alır. Toprak kayıtlarını tutar. Unutmayın. Kapan emini tek tip cins malların satıldığı yere biz kapan diyoruz. Buradaki görevlere ise kapan emini diyoruz. Yine Kalemiye sınıfında yer alır. Müderris ise öğretmendir. İlmiye sınıfında yer alır. Kalemiye sınıfında değil. Cevabımız müderris olacaktı. 9. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi Osmanlı Devleti'nde ticaretle ilgili bir kavram değildir diyor. Evet. Derbent, ticaret yollarındaki güvenliği sağlayan kişilere derbentçiler denir arkadaşlar. Narh, fiyatları belirleme sistemidir. Menzil teşkilatı ise ticaret yolları üzerinde haberleşmeyi sağlayan kişilerdir. Mekareciler, ticaret yollarındaki taşımacılık işlerini yapan kişilerdir. Arpalık, devlet memurlarından emekliliği gelmiş kişilere verilen arazilerdir. O yüzden ticaretle ilgili olmayan arpalıktır. Unutmuyorsunuz, emekliliği gelen kişilere verilir. Cevabımız Edirne olacaktı.
10. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi 17. yüzyıl ıslahatçılar arasında yer almaz? 17. yüzyıl dediğimiz Osmanlı duraklama dönemidir. Duraklama dönemi ıslahatçılar arasında hangisi yer almaz diyor arkadaşlar. 1. Mahmut yer almaz. Neden? 1. Mahmut 18. yüzyıl ıslahatçısıdır. Cevabımız 1. Mahmut. Biz bu soruyu bir otopsi yapalım arkadaşlar. 1. Ahmet Ekber ve Erşat sistemini getiren kişidir. 4. Murat içki ve sigarayı yasaklayan, kahvehaneleri kapatan kişidir. Hatta ıslahat yapmak için Koçi Bey'e rapor hazırlatmıştır arkadaşlar. Bağdat Fatih olarak bilinir 4. Murat. Unutmuyorsunuz. 2. Osman yani Genç Osman ilk ıslahat yapan padişahtır. Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak isteyen ilk padişah Genç Osman. Yeniçeriler tarafından kaldırılan ilk padişah Genç Osman'dır. Şeyhülislam'ın yetkilerini kısıtlayan ilk padişah Genç Osman'dır. Hotin Seferi esnasında Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmak istemiştir. Unutmuyoruz. Tarhuncu Ahmet Paşa ise Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi hazırlayan kişidir. Unutmuyoruz. Cevabımız 1. Mahmut olacaktı. 11. soruya devam ediyoruz. Yukarıda hangileri Kırım ile ilgili gelişmelerdir diyor. Küçük Kaynarca Antlaşması'yla Kırım ilk defa elimizden çıktı. Hatta biz dedik ki bakın Kırım halkının çoğunluğu Müslüman. Buradaki halk dini bakımdan Osmanlı'ya bağlı kalsın dedik ve ilk defa halifeliği Küçük Kaynarca Antlaşması'nda kullandık. Kırım ile ilgilidir. Doğru. Kasr-ı Şirin Antlaşması. Bugünkü Türkiye ile İran arasındaki sınırımızı çizen en eski anlaşmadır arkadaşlar. O yüzden Kırım'la alakası yok. Gitti. 3. Yaş Antlaşması. Kırım'ın Rusya'ya ait olduğunu tamamen kabul ettik. Cevabımız 1 ve 3 olacaktı. 12. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi 2. Mahmut ıslahatlar arasında yer almaz diyor. 1808-1839 yılları arasında 2. Mahmut iktidarda kalmıştır. Ülkeyi yönetmiştir. Unutmayın arkadaşlar. Bakıyoruz şıklarımıza. Mührü tezkiresi düzenlendi. Evet, İstanbul'a girişlerde gösterilen bir belgedir. Mührü tezkiresi 2. Mahmut zamanında doğru. Meclis-i Valaya Ahkam-ı Adliye kuruldu. Arkadaşlar bu nedir? Bakın burada ahkam diyor. Yani HKM. Kelime köküne bakacak olursak HKM. Hüküm veriliyor. Hüküm nerede verilir? Adliyede. O zaman adalet işlerini görüşmek için Meclis-i Valaya Ahkam-ı Adliye kurulmuştur. 2. Mahmut zamanında doğru.
Darül Muallimat açıldı. Bakın, Darül Muallim Abdülmecid zamanında, Darül Muallimat Abdülaziz zamanında açılmıştır. Darül Muallimat kadın öğretmen okulu olarak geçer. Dikkat edin, cevabımız Ceyhan. Biz yine Denizli ve Edirne şıklarına bakalım. Heyeti Vükela kuruldu. Evet, evet hocam. Divan-ı Hümayun kaldırıldı. Yerine Heyeti Vükela getirildi. Doğru. Pasaport uygulamasına geçilmiştir. Doğru hocam. Bu dönemde ilk posta teşkilatı kuruldu. Pasaport uygulaması başlatıldı. Bunları unutmuyoruz. Sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olacaktı. 13. soruyla devam ediyoruz. Trablusgarp Savaşı'ndan önce hangi devletler arasında Racconigi Anlaşması yapılmıştır diyor. Evet. Racconigi Anlaşması hangi ülkeler arasında yapılmıştır? Tabii ki hocam İtalya ile Rusya arasında yapılmıştır. İtalya siyasi birliğini tamamlamış ve diğer Avrupa devletler gibi kendisine sömürge elde etmek istiyor. Bunun için gözünü Afrika dikecek ve diyecek ki acaba Fas, Tunus, Cezayir'i mi sömürsem? Hayır, hayır, orayı sömüremem. Neden? Fas, Tunus, Cezayir'i Fransa sömürüyor. Acaba diyecek Mısır'ı mı sömürsem? Hayır, Mısır'ı da sömüremem. Neden? Mısır'ı İngiltere sömürüyor. Bana sömürecek yer kalmadı mı? Diyerek sağa sola bakarken bir bakıyor ki kuzu kuzu yatan Trablusgarp'ı görüyor. Diyecek ki ben Trablusgarp'ı sömüreceğim. Fakat direkt bodozlamaya saldırmıyor bize. Ne yapıyor? Önce Rusya ile bir anlaşma yapıyor. Racconigi Anlaşması. Diyor ki ben Trablusgarp'a saldıracağım. Bana destek olur musun? Bana arka çıkar mısın? Rusya ne diyor? <laughs> Ayıp ettin diyor ya. Sen git rahat rahat savaş diyor. Arkandayım koçum, git Trablusgarp'a saldır. O yüzden arkadaşlar İtalya ile Rusya arasında yapılan Racconigi Anlaşması'nı unutmuyorsunuz. Cevabımız Adana olacaktı. 14. soruyla devam ediyoruz. Balkan Savaşları sırasında Yunan gemilerini batıran ve Hamidiye kahramanı unvanını alan kişi aşağıdan hangisidir diyor. Hamidiye kahramanı olarak geçen kişi Rauf Orbay'dır. Rauf Orbay aynı zamanda Amasya Genelgesi'ni imzalamıştır. Hatırlayın. Aynı zamanda Mustafa Kemal ile beraber Erzurum Kongresi'ne katılmıştır. Yine Rauf Orbay Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurmuştur. Bunları arkadaşlar unutmuyorsunuz. Cevabımız Bursa olacaktı.
15. soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal hangi olaydan sonra artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil, tabi olmak zorundadır sözünü söylemiştir. Evet, çok güzel bir söz. Denemelerde genelde çok sık çıkar arkadaşlar bu söz. Bu sözü Amasya Genelgesi'nden sonra söylemiştir. Ne alaka? Ne alaka hocam? Ne alaka? Biliyorsunuz milli mücadelenin amacı, gerekçesi ve yöntemi nerede belirlendi? Amasya Genelgesi'nde. Kurtuluş Savaşı'nın programı nerede belirlendi? Amasya Genelgesi'nde. Unutmuyoruz, unutmuyoruz hocam. Amasya Genelgesi bir ihtilal belgesidir. Ne diyor Mustafa Kemal? Artık İstanbul Anadolu'ya hakim değil. Hayır. Artık İstanbul Anadolu'ya tabi olmak zorundadır diyor. Bunu Amasya Genelgesi'nden sonra söylemiştir. Ama hocam şıklarda Amasya Genelgesi yok. <laughs> Arkadaşlar Amasya Genelgesi'nin diğer adı Amasya Tamimi'dir. Unutmayın. Mesela Amasya görüşmelerinin diğer adı Amasya protokolleridir. Bunları unutmuyoruz. Cevabımız Bursa olacaktı. 16. soruyla devam ediyoruz. Aşağıda hangisi 1. Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında yer almaz diyor. İşte ben bunu size genel tekrar ve konu anlatım videolarımda sürekli söyledim hocam. Birinci Dünya Savaşı ÖSYM'nin en çok sevmiş olduğu, sormayı sevdiği bir savaştır. Dikkat et, bu savaşı bilmek zorundasın. Birinci Dünya Savaşı, Kütahya, Eskişehir, Sakarya. Sen bu üç savaşı bilmiyorsan savaşa girme hocam. Girme. Evet, bakıyoruz. Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarında Çerkezler ayaklanması bastırıldı. Doğru. İsmet İnönü general rütbesine yükselmiştir. Doğru. Teşkilat-ı Esasiye kabul edildi. Doğru. Teşkilat-ı Esasiye'nin diğer adı 1921 Anayasası'dır arkadaşlar. Yeni Türk Devleti'nin ilk anayasasıdır. Unutmuyorsunuz. Tekalifi Milliye Emirleri yayınlanmıştır diyor. Yanlış. Tekalifi Milliye Emirleri ilk defa Sakarya Meydan Muharebesi için yayınlandı. İkinci kez Büyük Taarruz için yayınlanmıştır. Unutmuyorsunuz. Birinci Dünya Savaşı ile alakası yok. Cevabımız Denizli. Biz yine diğer şıkka bakalım. Moskova-Doska Anlaşması yapıldı Rusya'yla. Böylece Misak-ı Milli'den ilk defa taviz verildi. Batum'u Rusya güdümündeki Gürcistan'a bırakmıştık hatırlarsanız. Cevabımız Tekalifi Milliye Emirleri olacaktı. Biliyorsunuz arkadaşlar biz Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarını talim diye kodladık. Talim. Unutmayın, kodlamayı bilenler zaten soruyu yapmıştır. Cevabımız Denizli.
17. soruyla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu soru bordo bereli bir soru. Bu soru yapan adam bordo berelidir. Açık ve net söylüyorum. Bu soru yapan adam bordo berelidir. Doğru yapan arkadaşlarımız lütfen yorumlar kısmında kendisini belirtsin. Kalp atacak. Mustafa Kemal. Bu antlaşma Türk milletine karşı yüzyıllardan beri hazırlanmış ve Sevr Antlaşması ile tamamlandığı sanılmış büyük bir suikastin sonuçsuz kaldığını bildirir bir belgedir. Osmanlı tarihinde benzeri görülmemiş bir siyasi zafer eseridir. Sözünü hangi olay için söylemiştir diyor. Evet. Bu sözü değerli arkadaşlar Lozan Barış Antlaşması için söylemiştir. Unutmuyorsunuz. Lozan Barış Antlaşması'nda İsmet'in de bir sözü vardı hocam. Unutma, İsmet'in sözü neydi? Efendiler, çok ızdırap çektik, çok kan akıttık, bütün medeni milletler gibi hürriyet ve istikbal istiyoruz demiştir. Bu sözü Lozan'da söylemiş arkadaşlar. Unutmuyoruz. Sorumuzun doğru cevabı Adana olacaktı. 18. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki hangileri rejime karşı çıkan isyanlardır diyor. Osmanlı tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan 31 Mart vakasıdır. Bir kesinlikle doğru. Cumhuriyet tarihinde rejime karşı çıkan ilk isyan Şeyh Said isyanıdır. Menemen olayı yine rejime karşı çıkan isyandır. Diğer ismiyle Kubilay olayı diye geçer. Cevabımız 1-2-3 olacaktı. Soru da size sadece Cumhuriyet dönemi demiyor. Sadece Osmanlı demiyor. O yüzden yalnız bir ya da yalnız iki alan arkadaşlarımız hata yapmıştır. Dikkat edin. Cevap 1-2-3 olacaktı. İçmeden oy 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 oy. 19. soruyla devam ediyoruz. Haydi 19. soru. Yukarıdaki gelişmelerin kronolojik sıralaması aşağıda hangisinde doğru verilmiştir diyor. Saltanatın kaldırılması 1 Kasım 1922. 1922'de yaşanmış. Tamam. Ankara'nın başkent olması 13 Ekim 1923. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923. Halk Fırkası'nın kurulması 9 Eylül 1923. 2 ve 3, 1, 4, 2, 3. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.
Ve geliyoruz 20. soruya. Arkadaşlar hepiniz yorumlarda bir önceki denememizin yorumlar kısmında belirtmişsiniz. 27 tane soru olsun diyerek. Arkadaşlar vaktim çok dar olduğu için inanın soru sayısını ben de artırmak istiyorum. Fakat dediğim gibi vaktim çok dar olduğu için soru yazamıyorum. Yani soruları tek tek kendim yazdığım için vaktim yok. Bu yüzden her gün video atmaya çalışıyorum. Boş bulduğum vakitlerde soru yazmaya çalışıyorum. Artık idare edeceksiniz. 27 soru üzerinden değil de 15-20 soru üzerinden idare edin. Aşağıdaki hangisi 1937 Sadabat Paktı'nda yer almamıştır diyor. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'na karşı özellikle doğudan gelebilecek İtalyan saldırılarına karşı biz önlem almak için Sadabat Paktı'nı yaptık. Sadabat Paktı'nda kimler yer alıyordu? Biz bunu İran atı olarak kodlamıştık. Türkiye, İran, Irak, Afganistan. Türkiye, İran, Irak, Afganistan yer almıştır. Kim yer almamıştı? Suriye. Neden Suriye yoktu arkadaşlar? Türkiye ile Suriye arasında Hatay sorunu vardı. Hatay sorunundan dolayı Suriye yer almamıştır arkadaşlar. Cevabımız Edirne olacaktı. Ve geliyoruz kapanış konuşmasına. Bir gün kendini duanı yaşarken bulacaksın. Sakın pes etme. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber 20 adet soru çözmüş olduk. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videolarımızı WhatsApp aracılığıyla arkadaşlarınıza tanıtırsanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Kanalımıza çok büyük destek vermiş olursunuz. Hem de arkadaşlarınıza önererek sevaba girmiş olursunuz. Bir sonraki denememize görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.